Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanatlı Dünyam Fuat kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, çalışmalar devam ediyor. Görüyorsunuz. Kümeslerimiz vardı ya, artık yok. Hepsini söktük arkadaşlar. İki tanesi kaldı. O da şurayı yapana kadar. Şimdilik bunlarla idare edeceğiz. Ve alanımıza bakın. Kümes olarak da burada kümes vardı. Gel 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 gel. Burada kümes vardı. Alanımız çok genişledi. Sadece şu tahtayı bıraktım şimdilik, sökmedim. Oraya duvar yapacağım. Ama şu an yoruldum ve zamanım da kalmadı. Şu yer izolasyonuyla uğraşacağım biraz. Delikleri kapatacağım falan. Orayı sökmemin sebebi de benim Ebu Bekir çırak düşmesin diye, sıkıntı olmasın diye. Böyle bir şey yaptık. Görüyorsunuz kuşlar yerde geniş. Arkadaşlar epey bir geniş oldu. İnşallah haftaya da şunun üstünü söküyoruz. Tertemiz şıngıl yapıyoruz. Önlerinde bir düzen yapıyoruz. Sonra yere şu hemen hemen şu hizaya kadar izolasyon yapıyoruz. Gerisini bırakıyorum arkadaşlar veya şu tık alta kadar. Sonra bu kümesi yaptıktan sonra geri kalanı yapmayı düşünüyorum. İnşallah şuradan da bir bakalım görünümümüze. Gel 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 gel. Gel. Hoppala. Şöyle de bakabiliriz. Gel gel. Epey bir yerimiz geniş oldu arkadaşlar. Bunlara yakınlaştık. Gel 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 gel. Gel gel. Gel gel gel. Kuşlar için de iyi olacak inşallah. Kendime de şuraya bir oturma yeri yapacağım. Kuşlar da burada rahat ferah takılacak inşallah. Ya da şu köşeye düşünüyorum. Onu da ilerleyen zamanlarda karar vereceğim. Şu anlık elhamdülillah sıkıntımız yok. Bugün pazar. Bu videoyu pazar günü çekiyorum. İnşallah bugün de paylaşacağım. Ve zamanım olmadığı için bu kadar yapabiliyorum. Hem de benim için de kademe kademe çektiğim için eskiye nazaran bir hatıra alacak. Geçmişimde neler yaptım, nelerle uğraştık diye. Gel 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 gel. Şimdi biraz bunlar adapte olması lazım. Buraya konmayacaklar artık. Konargası bura ve orası yapacağım. Ben de burada olduğum zaman o tahtaları da oradan aldığım zaman tertemiz olacak inşallah. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Gel gel gel. Bura baskalarım biliyorsunuz. Bura yine aynı girip çıkacaklar. Burada yavru postalarımız var. Kasalarımız var. Bunlar da böyle duruyor. Pis, pis, pis. Bir uçuralım bakalım. Uçuyorlar mı? Şş, şş, şş. Pis, pis, pis. Pis, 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 pis. Şş, şş, şş. Keratalar büyüsün. Pis, pis. Hava da güzel. Gel gel gel. Neredeler? <clears throat> Gel gel gel. Hava çok güzel arkadaşlar. Rüzgar da arkaya doğru, kuşlar arkaya uçuyor. Siz niye uçmuyorsunuz? Pis, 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 pis. Bugün bunlar dışarıdaydı arkadaşlar. Bir 10-15 tane dışarı çıkardım. Görünümümüz bu. Gel gel gel. Fazla da aç değiller. İnşallah oradan uçup şuraya inecekler. Buraya inecekler. Arada da buraya ziyaret ederler. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Boş da olsa bir yorum yazın bir arkadaşlar. Ve yeni gelen arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Ailemize hoş geldiniz. Ben elimin dilimin döndüğü kadar burada güvercin hobimi yapıyorum. Civcivlerimi çıkarıyorum. Bıldırcın yapıyorum. Böyle vaktimi öldürüyorum arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar da bilsin. <laughs> Gel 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 gel. Gel gel. Arkadaşlar indi yavaş yavaş. Gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Bir bölüm uçuyor. Bir bölüm kerata indiler. Gel gel gel. Bazıları fırfır yapıyor. Arada sabinimiz var. Sinekli sabinimiz. Onu da postaların içine attım. Alışıyor hem. Hem de taklaya dönerse ayıracağız inşallah. Bir tane de kaçağımız var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kelebek mi ne? Bir tane de dün akşam tuttum. Dolapçı. Kırmızı. Onu da bir abimize hediye ettim. Daha götürmedim de akşam üzeri vereceğim inşallah. Bizim kuş ihtiyacımız yok. Çok şükür. Bizim kuşumuz bize yeter. Allah'ın izniyle. Bunlar da yumurtaya kovalıyor mu? Boşa kovalıyorsunuz. Yavru yok. Yavru almayacağız. Hop. Gel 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 gel. Arkadaşlar görüyorsun birkaç tane eserli var. Hastalıktan çıktığı için birkaç tane böyle eserli kaldı. Bir tane de şu kapının önünde var.
Kuşlarımız iyi antrenmanı. Her gün çıkarmamama rağmen uçuyorlar. Bir de sıkıştırmıyorum arkadaşlar. Kuşlar bakın ağzını açtı. Yeter. Gerek yok yani. Yormaya gerek yok. Gel gel. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. İnşallah yerleri de bir tertemiz yaparsak bunları da ilerleyen zamanda göreceksiniz. Bunu da kaldırıp komple inşallah burayı yavru alıştırma. Orayı da 3-5 mardinimiz var. Onlara koymaya yer yapacağım. <coughs> Kusura bakmayın. Alta giriş çıkış iptal olacak artık. Şu kümesi yaptığımız süre zaman. Kara keşbirimiz. Kendi yavrum. Burada postaların çoğu kendi yavrum renkliler olarak. Kusura bakmayın, ortalık dağınık, tekrar söyleyeyim. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kalın sağlıcakla inşallah. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis.